Efendim yirmi Kasım'da Ermenistan'la yapılması öngörülen bir görüşme vardı. Ancak o görüşmeye Azerbaycan katılmayacağını açıkladı. Peki neden? A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı James O'Brien'in Bakü ile ilgili açıklamaları yüzünden.
Əlaqələr uğurla.
Azerbaycan, Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklamalarının ardından Ermenistan'la görüşmeye katılmayacak. A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı James O'Brien, katıldığı Dağlık Karabağ başlıklı oturumda Amerika'nın Azerbaycan'a Ermenistan'la barış görüşmelerinde ilerleme kaydedilene kadar ikili ilişkilerin normalleşmeyeceği açıklamasında bulunmuştu.
Bugün Azərbaycan və A B D arasında bir gerilim yaşanmaktadır və bunun nedenlerinden biri de geçen hafta A B D Temsilciler Meclisi'nde Azərbaycana karşı e, müzakerelerin başlatılması ve Karabağ konusunda Azərbaycana e, yönelik tek taraflı, önyargılı e, açıklamaların, beyanatların seslenmesidir.
Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da olay kınandı. Ulusal Kanal programcısı Ahmet Şairoğlu gelişmeleri yorumladı.
Oysa A B D e, arabulucu ülke olarak tarafsız kalmalı ve ancak yalnız ve yalnız e, uluslararası hukukun taleplerine, şartlarına dayanarak e, bu e, sorunun çözülmesinde kendi imkanlarını, fırsatlarını, bir arabulucu ülke olarak fırsatlarını sunmalıdır. Ama bugün Washington açık şekilde Ermenistan'a destek veriyor ve onu da dikkate almak lazım ki Nikol Paşinyan hükümeti A B D'nin, Soros Vakfı'nın desteğiyle iktidara geldiği için bugün A B D açık şekilde Ermenistan'ın yanındadır.
Azerbaycan'ın açıklamasında Amerika'nın bölge dışı bir ülke olarak yaptıkları açıklamalarla bölge ülkelerinin çabalarını baltalıyor ifadelerine yer verildi. Azerbaycan, Amerika'nın arabuluculuk rolünü kaybettiğini belirterek yirmi Kasım'da yapılması öngörülen Dışişleri Bakanları toplantısına katılmayacaklarını duyurdu.
Artık Azerbaycan'da A B D'nin bir e, arabulucu e, misyonu artık ikinci plana geçmektedir. Bugün Washington bu siyasetiyle, bu yaklaşımıyla Ermenistan ve Azerbaycan arasında arabulucu e, misyonunu kaybetmektedir. Öte yandan Azerbaycan'ın da buna bir ihtiyacı yok zaten. Çünkü az önce söylediğim gibi iki bin yirmi yılında kırk dört günlük savaşta Azerbaycan ordusu Birleşik Milletler Güvenlik Konseyi'nin o dört kararını sahada, savaş alanında uyguladı ve kendi toprak bütünlüğünü sağlamış oldu. Ve bu yılın Eylül ayında yirmi üç saatlik süren terörle mücadele operasyonlarında da biz artık devlet egemenliğimizi sağlamış olduk.
Amerika ayrıca Azerbaycan'a uygulanan silah ambargosunun uzatıldığını açıkladı.
Ve son otuz yıldır A B D tek taraflı olarak A B D e, hükümeti, e, gelmiş geçmiş tüm iktidarlar e, Ermenistan'a askeri yardım sağlamaktadır ve Azerbaycan'a bu askeri yardım e, sağlanamıyor. Çünkü dokuz yüz yedinci madde var ve e, iktidarlar değişse de, hükümetler değişse de A B D'de Amerika'nın e, Azerbaycan'a e, ilişkin bu tutumu değişmiyor.